Beraber soralım mı Access sorularımızı?
Soralım.
Büyük bir çocuk merakıyla, gerçek bir samimiyetle gerçekten soruyu sordum ve sistem bana bir şekilde zaman içinde cevap verecek. Ve gerçekten soruyorum. Ben de soruyorum, siz de sorun. Ben kendi durumum, durumlarım için, siz de kendi durumlarınız için. Benim severek yapacağım.
Benim severek yapacağım.
Burası çok önemli. Benim severek yapacağım. Bak yapacağım demiyorum. Herhangi bir şey demiyorum. Israrla diyorum ki benim severek yapacağım aynı zamanda para kazandıracak.
Aynı zamanda para kazandıracak.
Yeteneğim, kabiliyetim nedir? Hadi siz de sesli söyleyin.
Yeteneğim, kabiliyetim nedir?
Evet, arkadan bir enerji alalım değil mi? Bir daha soruyorum. Çok hissi ve gerçekten içselleştirdiğimi bilerek benim severek yapacağım aynı zamanda para kazanacağım yeteneğim, kabiliyetim nedir?
Benim severek yapacağım, para kazanacağım yeteneğim, kabiliyetim nedir?
Ve aynı zamanda
Süper. Cevabını bekliyorum. Alan hızında. Duyuyorsun değil mi? Duyuyorsun biliyorum. Bugün hangi bilinç, enerji ve alan olursam hayatımda daha fazla neşe, eğlence ve güzellik nasıl gelir? Bugün hangi bilinç, enerji ve alan olursam hayatıma daha fazla neşe, eğlence ve güzellik nasıl gelir?
Bugün hangi, hangi bilinç, enerji,
Bugün para realitemi büyütecek hangi farklı olasılıklara izin verebilirim? Bugün para realitemi büyütecek hangi farklı olasılıklara izin?
para realitemi hangi
Bu çok güzel bir soru ha. Bakın gerçekten.
farklı olasılıklar, evet.
Bugün para realitemi büyütecek. Büyütecek diyoruz yani gerçekten. Her şey yani hepinizin en çok bakıyoruz istatistik olarak paylaşımlarda en çok beğeniyi, yorumu ne alıyor? <laughs> İnsanlar artık aşktan maşktan ve vazgeçmiş. Ben de aşk maşk bahsetmiyorum. Herkes para peşinde. Onun için mümkün olduğunca size bol bol para çalışması.
Yazıyor ya böyle bastım.
Şimdi peki gerçek ben kimim? Kendimi fark etmem ve kendimi seçmem için neler mümkün? Kendimi seçmem kelimesi çok önemli bir cümle. Çünkü biz bir türlü kendimizi seçemediğimiz koskocaman bir ömür tüketiyoruz. Başkalarının seçimleriyle yaşadığımız, bize ait olmayan başkalarının seçimlerini yapmaya psikolojik olarak zorlandığımız, ailelerimizin, çevremizin, eşimizin, Önce içinde doğduğumuz çekirdek ailenin, sonra kendi kurduğumuz çekirdek aile. Bütün bunlarda ne, ne oluyor? Dayatmalar yaşıyoruz. Psikolojik baskılar. Peki ben bugün kendim olsaydım hayatımda neler değişirdi? Kendi seçimlerimi yapsaydım nasıl hissederdim ve neler değişirdi?
Çok ağır bir soru.
Peki. Ha, en iyi versiyonum nedir? En güzel şeylerin mümkün olması için neler mümkün? En güzel şeylerin mümkün olması için neler mümkün? Bir daha soruyorum diğer soruyu. Gerçek ben kimim? Kendimi fark etmem ve kendimi seçmem için neler mümkün? Daima gerçek beni nasıl yaşarım? Ay bu da çok güzel bir soru. Daima gerçek beni, gerçek beni nasıl yaşarım? Gerçek beni nasıl yaşarım? Evet, şimdi kim hiç hayal etmediğim şekilde hayatıma ve yaşamıma katkı olabilir? Evet. <clears throat> Doğru soruları sormam için soruda kalarak cevapların bana gelmesi için hangi enerji, bilinç ve alan olabilirim? Bu önemliydi. Kim hiç hayal etmediğim şekilde hayatıma ve yaşamıma katkı olabilir?